Merhaba arkadaşlarım kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu bir başarılı kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam otomayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kaleleri sizlerle değerli izleyicilerim seni topladım. Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili sevgilerin oyuncuları ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. İyi ki varsanız arkadaşlarım içer her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarımız. I'll stick around.